Rıfat Serdaroğlu, Devlet Partisi AKP. RTÜK adlı AKP kasabının aldığı son rezil kararlar, AKP'nin sonunun iyice yaklaştığının işaretidir. Haram havuzundan beslenen yandaş kanalların yaptıklarını görmeyen, Türk milletinin haber alma hakkını engelleyen bu faşist kafanın da sonu gelmiştir. Demokrasiyi özümseyememiş kafaların yönettiği ülkelerde iktidar partisi halktaki desteğini kaybettiğini anladığında, devlet partisine dönüşmeye başlar. Gelişmiş demokrasilerde ve akıllı liderlerin bulunduğu ülkelerde devlet ve parti arasındaki hassas denge mutlaka korunur. Ne devletin partiyi ezip demokrasiye zarar vermesine izin verilir, ne de partinin devleti ele geçirip anayasa ve hukuku çiğnemesinin önü açılır. AKP önderliğinin sıkça eleştirdiği konu, 1950 öncesi Türkiye'nin Devlet Partisi tarafından yönetildiğidir. Çok partili siyasi yaşama geçmeden durum böyleydi. Valiler il başkanı, kaymakamlar ilçe başkanı görevlerini de yürütürlerdi. AKP 2002 yılında demokrasinin standartlarını yükseltmek, milli iradeyi etkin kılmak, şeffaflık iddialarıyla iktidara gelmişti. Türk milletine verilen bu sözlerin hepsi gün geçtikçe unutuldu. Cahil kasaba tüccarı gibi sağ cep muhasebe, sol cep kasa, astığım astık, kestiğim kestik yöntemiyle Türkiye gibi büyük bir ülkeyi yönetebileceklerini zannettiler. Gün geçtikçe yönetememeye, yönetemedikçe de demokrasi ve özgürlüklerden kırpmaya başladılar. Devletin denetim kurullarının tamamına yakınını ya kapattılar ya da etkisizleştirdiler. Modern devlet anlayışında kim ki denetimden rahatsız olur ve kaçar, bilin ki orada yolsuzluk vardır. Sonra sıra kuvvetler ayrılığı ilkesini kaldırmaya gelir. Böylece demokrasinin idam süreci başlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi devre dışı bırakılır. Bakanlar başbakanlıkta tekme tokat dövülerek yürütme de askıya alınır. Bakanlar artık bakan değil, sekreter konumuna düşer. Kaynağını Türk milletinden değil, kayınpederinden alan acemi olanlar, damatlar devletin tüm varlıklarının hazinesinin başına çöreklenir. Cahil ve tartışmasız itaat kültürsüzlüğüne sahip kafalar en çok bağımsız yargıdan çekinir. Bir zaman Sırbistan'da yapıldığı gibi şaibeli yöneticiler yargıyı emir altına almak için demokrasi dışı işlere başvururlar. Yolsuzluklardan elde edilen haram para ile medya teslim alınır. Artık medyada muhalif ses duyamazsınız. Medya tek sesli, Baas radyosu gibi olur. Ülkenin ordusu hadım edilir. Orduya en büyük ihanet bizzat kendi içinden gelir. Ekonomideki bilgisizlik ve yanlış yönetim sonucu uluslararası finans kapital, borca batmış iktidar partisini maymuna çevirir. Ekonomik çöküntü ve yönetenlerin yolsuzluk belgelerinin yabancı istihbarat kuruluşlarının eline geçmesi sonucu bağımsız devlet olma vasfınızı ufak ufak kaybetmeye başlarsınız.
Devlet Partisi ve antidemokratik uygulamalarda ısrar eden iktidar sonunda kafasını sandığa çarpar ve o andan itibaren hesap verme dönemi başlar. Tek adam ancak o zaman demokrasi ve hukuk devletinin kıymetini anlar ve bağırmaya başlar. Demokrasi, bağımsız yargı. Türk devleti, Cumhuriyet tarihi boyunca ihanet içinde olan cahil bir iktidarla, dıştan kurgulanmış kuruluş değerlerinden kopmuş acemi bir muhalefetle birlikte baş başa kalmadı. Aynı anda devlet adamı niteliğindeki siyasetçilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi dışında kalması da cabası oldu. 2002'den beri yıkmaya çalıştı. Öteki de onun yolunu açtı. Agop ile Seta evlenmişler. Cicim ayları geçince Agop eve gelip koltuğuna kurulur kurulmaz gazetesini okumaya başlar ve Seta ile ilgilenmezmiş. Seta ilgi görmek umuduyla "Bre Agop, mutfağın penceresi bozuldu, yaparsın." Agop, "İlahi Seta, ben pencereci." Ertesi gün Seta, "Agop, mutfağın musluğu bozuldu, yaparsın." Agop, "İlahi Seta, ben muslukçu." Sonraki gün eve gelen Agop tüm arızaların giderildiğini görür ve sorar. "Kuzum Seta, bunları sen yaptın." Seta, "Hayır, komşumuz Salomon'a söyledim, o yaptı." Agop, "O çıkarcı herif bunların karşılığında ne istedi?" Seta, "Ya bana pasta yaparsın ya birlikte yatacağız" dedi. Agop, "Pastasını yaptın değil mi?" Seta, "İlahi Agop, ben pastacı." Demokrasi, hukuk devleti, bağımsız yargı bir gün herkese lazım olacaktır. Türk milletine yaşattıklarını kendileri yaşamadan kimse öteki dünyaya kaçamayacak. Doğru Parti deneyimli kadroları ile hukuk önünde hesap soracaktır. Sağlık ve başarı dileklerimle Rifat Serdaroğlu.